Bir yayınla yine birlikteyiz. Ee, dünkü oyunumuzu e, incelememizin ardından bugün yavaş yavaş oyunumuza adapte olmaya başlayacağız. Dün hatırlayacaksınız arkadaşlar, oyunumuzda yaklaşık bir buçuk saatlik bir inceleme videosu çekmiştim. Oyun hakikaten süper arkadaşlar, yani öyle böyle değil. Dehşet bir şey, dehşet bir şey arkadaşlar oyun. Ama kameramın açısı niye benim bu kadar kötü ya? Ben bilmeden kameraya mı vurdum, ne yaptım? Evet, şu anda yakışıklı gözüküyorum. on numara, on numara. Evet arkadaşlar, şimdi dünkü videomda en az beş tane mi altı tane mi telif hakkı yedim. O telif haklarını çıkartana kadar canım çıktı. O ayrı bir konu. Allah'tan videoyu şu anda yayına koydu da. Tabii e, video hakkında herhangi bir şey talep edemiyorum. Sadece izlemeniz için aktif hale getirdim videoyu incelemeyi. Şimdi arkadaşlar oyunumuza e, en son şurada kalmıştık. Şöyle bir yine azıcık inceleyelim, ardından oyunumuza dalalım. Benim de bakmadığım şeyler var. Ne olduğunu bilmediğim şeyler var. Mesela buraya gelebiliyor muyuz? Bu nedir? Continue dediğimizde nereye geliyoruz? Bir bakalım. Oyundaki müzikleri tamamen kapattım. Telif hakkı yiyip de canımı sıkamam şimdi yani. Hiç kusura bakmasınlar. Oyun dehşet bir şey arkadaşlar. Yani dün çektiğim videoyu girip izleyin. Acayip güzel bir oyun. Tavsiye ederim yani size. Evet. Dün kariyerin başlangıcını açmıştım. İlk dövüşümü yapıp kaybetmiştim. Tekrardan aynı dövüş hakkını vermişti bana. Fakat şu anda onu yapmak yerine birazcık daha incelemeye e, alalım oyunu. Küçük bir analiz daha yapalım. Ardından oyunumuza başlayalım. Dün karakterimizin nasıl yapılacağını, ıvırını, zıvırını her şeyi göstermiştim. Birinci videomda bunları görmeyen arkadaşlar e, geriye dönüp görebilir arkadaşlar. İki gün sonra büyük maçlar var sanırım. E, oyuncuların kendi arasında mı bu maç nedir hiçbir fikrim yok. Yoksa resmi bir müsabaka mı da ona yayın mı yapıyor? Hiç alakam olmadığı için bilmiyorum. Şu nedir bir bakalım. Evet, bu kendi evimizde oynayabileceğimiz bir mod. İki joystickle. Bunu geçelim. Bu işe yaramaz şu an için bende.
Ha, biz bir oyun kurur, kurarsak filan falan fistikan herhalde. Ne o diyorum buna anlamadığım için. Bunun ne olduğunu bilmiyorum, bakalım.
Welcome to U F C Ultimate Team, a completely new experience for E A Sports U F C two. U F C Ultimate Team lets you create your own team of custom fighters in any one of four weight classes. Enter the octagon and win fights to earn points and buy fight packs. Fight packs contain items.
Geçelim burayı hızlıca. Bu da online tipi bir kart oyunu sanırım bu. Erkek değilim. Karakterimizi yaratalım. Player name Kayahan diyorum. Her zamanki gibi. Şuraya bir bakalım. Buradaki adamımızın görünüşünü farklı mı yapsak? Yine aynısını yapalım ya. Şöyle stil diyelim. Daha iyi. Saçlar siyah.
<coughs> Evet. Daha iyi. Üst tamam. Body tamam. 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 Göz tamam. Vücut tamam. Bu neydi? Şorttu. Şortu geç. Evet. Hı. Evet. Bunu da yok ettik. Böyle minicik yaptım dövmeleri. Ayaklara, ayaklara gerek var mı? Yok, ayak dövmesiymiş bu ya. Ne saçmalıyorum ben. Bu şort daha iyi. Ağızlık. Şu siyah mı? Ya da vampirimsi diş mi? Evet, vampirimsi daha iyi. Bu neymiş? Bileklik alalım. Şuraya da bir tane alalım. Süper. Stil. Müzik istemiyoruz. Hayır.
Evet, niye böyle burada kaldı şimdi bu? Evet. Dostum, senin niyetin ne? Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirip devamını yapabilirim.